Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Çiftlikteyiz. Hayvanlarımızın kapılarını açtım. Böyle dışarıdalar şu an. Hepsi şöyle yem var diye hepsi peşimden geliyor. Şuradakiler de küçük kavunları bulmuşlar. Yok ediyorlar. Değil mi? Değil mi kızlarım benim? Hı? Gel. Dur. Çok toz oldu be. Kızım attım ya. Git ye oradan. Şunlara bakın ya. Oğlum attım ya oraya. Dur bakayım. Şöyle mısır yesinler hadi. Karıştıramadım yemi de. Şöyle göstereyim. Tamam oğlum, orada gidin yiyin. Siz ne bekliyorsunuz? He? Burada yeminiz var mı bakayım sizin? Oo, bitmiş burada da ya. Kızım bitmiş. Buraya getireceğiz sizi. Peşimde dolanıyorlar bak. Siz çıkmayın, ötekilerle kavga ediyorlar çünkü. Bir an bu büyükler onları ısırıyor. Kaç bakayım ya. Of, bunlar çok. Bunlar da bağırıyor bayağı. Tamam, heyecan yapmaya gerek yok. Gel. Çık çık. Şşş. Al. Fena acıkmışlar.
Oğlum. Kaç şuradan. Al tamam bak. Gel. Tamam. Şunlara bakın ya. Ağzına almış da geliyor. Ah. Nasıl doyuracağız biz bunları bilmiyorum ya. Çok felaket yiyorlar. <laughs> Tamam oradan yiyin işte. Hı? Ne oldu? Oh yavrum ne oldu? Gel bak. Gel. Hiç kaçmıyorlar bak. Bunlar o kadar insana alışıklar bak. O kadar insana alışıklar bak. Ama kızım he? Ben vermedim mi size? Size vermedim mi ben? Ah, ne oldu? Tamam. Sömürdünüz. Orada var zaten bak. Bir dünya attım yere. Gidin oradan yiyin. Tamam ben size vereceğim şimdi. Tamam. Gel. Ah. Ama verdim bak orada kızım yiyorlar. Bak, bak, nasıl dolanıyorlar. Lan gidin yiyin orada. Allah Allah. Bak tavuklar götürüyorlar.
Yavaş yavaş bak tıkandınız. Heyecan yapmaya gerek yok yani. Şu yemi şuraya bırakayım. Orada dursun. Ne oldu? He? Küçük enişte ne oldu? He. Artist. Burada da var bakın arkadaşlar. Bunları da göstereyim size. Ama ben sizi doyurdum. Ben sizi doyurmadım mı? Ben sizi doyurdum ama. Ne istiyorsunuz? Bunlar buzağı yemi istiyor arkadaşlar. Alıştılar tabi. Köpük de bağırıyor. Burada damızlık erkeklerim. Şu gri her videoda söylüyorum, gerçekten favorim. Çok yakışıklısın erkek. He? Bunlar anlaşıyorlar. Aralarında dişi olmazsa anlaşıyorlar arkadaşlar. Yoksa kavga ediyorlar. Zombi. Ne yapıyorsun sen orada? Diğer yavruları da göstereyim size arkadaşlar. Oradalar. Ana kucağında. Çok korkuyorlar ama ya. Çok korkuyorsunuz ama siz ya. He? Korkmayın ya. Gel buraya gel. Oy. Sakin. Bunları sahiplendiriyoruz arkadaşlar. O diğerlerinden de. Kim ne istiyorsa istediğini gelip alabilir. Ne oldu? He, gel bakayım hadi yürü. Bahçeye bir sessizlik kapladı çünkü herkes doydu. Değil mi? Herkesin karnı doydu çünkü. Kazların havuzuna da su doldurayım biraz.
Ne oldu? Doydunuz ama siz. He? Köpük dur oğlum, bakayım bunlar yumurtlamış mı? Dur. Dur, sırnaşma. Mahvetti paçalarımı yine. Yine paçalarımı mahvetti. Bunlar yumurta var mı bakalım? Burada yok. Sen niye bana tıslıyorsun? Çık şuradan. Dur. Tamam. Heh. Çıksınlar, girmesinler buraya. Alışsınlar. Bu dişi istemiyorlar ama alışacaklar, yapacak bir şey yok. Bak şu dişi. Tüylerini bayağı düzmüş. Çok güzel de renk uyumu oturmuş yani. Gerçekten çok güzel oturmuş. Benim bu takım, bu üçlü takım gerçekten çok güzel renk uyumları var. Bu da aynı annesi olmuş. O daha tüy dökememiş. Niye öyle bilmiyorum. Dur. Bisküvi verdim bak, bunu yememiş. <laughs> Seni sonra tavuklara kapatalım, sonra salacağım ben seni. Bağırmayın. Evet arkadaşlar, son durum böyle. Kapıları açtık. Hepsi özgürce bir saat geçiriyorlar. Çünkü sadece akşam böyle bir saatlik bir salış yeterli oluyor. Her yerdeler. Bahçenin kenesini şeyini toplasınlar. Evet arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir video oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.